Jandarma Eğitim Taburu idi. İzmir Eski Foçalı Komando Okulu'na gelerek 23. dönem komando kursuna mütakip Siirt'e 1. Jandarma Komando Taburu'na gittim. Orada kısa bir zaman kaldıktan sonra Batman'a tabur taşındı. Batman'da Kıbrıs 2. Harekata katıldık. 1. Harekattan sonra hazırlıkta bekledik. Biz İçişleri Bakanlığı'na bağlı komando olduğumuzdan savaşa girme olanağımız yoktu. Ama aynı eğitim aldığımız için bizler takviye olarak gittik. Birinci harekattan bir hafta sonra. Ama orada kayıtlarda ikinci harekata girdik. Girne Çatalköy mevkiinde diğer arkadaşlarımız hava indirme tugayla, paraşütlerle atladı. Biz serbest atlayış helikopterle atladık. Eğitimini gördük çünkü. Orada tabii sağımızda solumuzda arkadaşlarımız şehit oldu. Bizim 12 tane şehidimiz var. 550 tane mevcudumuzda. Bir tane astsubay, üst çavuş arkadaşım sol tarafında, sağ tarafında bir tane şehit arkadaşım vardı, Mesut Şanlı. Tabii bu zaman zaman bu hatıralar hala devam etmektedir. Şu andaki biz gittik Kıbrıs'a. Oradaki Kıbrıs'ın yeni gençleri bizi hor bakıyorlar. Bizleri tanımıyorlar. Yeni gelen nesil bizi işgalci görüyorlar. Biz bundan üzüntü duyuyoruz. Herhangi bir sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet kızım, buyurun.
Demin dedi ya hocam, yanımda şehit düşen arkadaşlarım oldu dediniz.
Evet.
Ya hiç şuurunuzu kaybetmediniz mi? Yani yanlış bir şey yapma gibi bir durumunuz olmadı mı?
Tabii şimdi orada ben de sağımda solumda arkadaş gidince ister istemez etkileniyorsun. Zaman zaman bunu hatta rüyalarına görüyor, kabuslar görüyorsun. Ama zamanla geçiyor. Üzerinde bir sertlik kalıyor, eseri kalıyor. Eseri kalıyor ister istemez. Şimdi bizim hükümetimizin bir eksiği var. O dönemde savaşa ama Kore'de ama Kıbrıs'ta savaş sonrası psikolojik bir tedavi görmemiz gerekir idi. Ama bu olanaklar olmadı. Hala üzerimizde var. Kore gazilerimizde de var, Kıbrıs gazilerinde de var.
Yani bir anda ani parlamalar, ani sertleşmeler bunlar mevcut. Yani bunu en iyi bilen bu gazilerin eşleridir. Teşekkür ederim.